AK Parti Adıyaman Milletvekili Mustafa Alkayış, altı Şubat depremlerinden etkilenen seçim bölgesinde hayata geçirilen Adıyaman Meydan ve Çevre Düzenleme Projesi'ne ilişkin bilgi verdi.
Adıyaman'ın kalbini, temelini, merkezini hedefe alan, buradaki e, ticari hayatı, sosyal hayatı, kültürel hayatı, sportif hayatı yeniden düzenleyen, Adıyaman'ımızın çehresini gerçekten zenginleştiren bir proje. Birinci etapta mülkiyet sahiplerinin yüzde seksen ikisi bu projeye destek verdi. Bu ayın on beşinden sonra oradaki çalışmalar başlanacak. Proje tamamlandığında otuz altı bin iki yüz metrekareyi bulan bir yeşil alana kavuşuyoruz. İnsanlarımız kalıcı konutlarına şu anda geçmeye başladılar. Özellikle Örenli'de konutların tamamı teslim edildi. İndere'de de on yedi bin altı yüz kalıcı konut aynı anda yapılıyor. Şehrimizin bütün ihtiyaçlarını düşünen, bunu planlayan bir hükümetimiz var. Bunun gayreti içerisindeyiz.